Herkese iyi haftalar. ABD 10 yıllıklar ve 30 yıllıklardaki yükseliş ile haftaya başladık ve dolar endeksinde de uzun zamandır test edilmeyen 90 seviyeleri aşağı yönlü kırılmıştı. Şimdi son bir iki günlük fiyatlamalara baktığımızda yeniden 90 seviyelerin üzerinde olduğumuz bir süreçten geçiyoruz. Bugün bu kısa videomuzda sizinle yurt dışı piyasalardaki gelişmelerde hangi başlıklar öne çıkmakta, önümüzdeki dönemlerdeki yurt dışı piyasalar ve özellikle kıymetli metaller tarafındaki beklentileri Arzu Hanım'la konuşuyor olacağız. Arzu Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar Tuğba, hoş bulduk. Herkese iyi haftalar diliyorum.
Arzu Hanım, şimdi özellikle dün ve bugün itibariyle dolar endeksindeki yükseliş kaynaklı dolar TL ve diğer gelişmekte olan para birimlerinin de dolar karşısında değer kaybettiğini gördük. Tabii Georgia seçimleri akabinde yaşanan o kaos, karmaşayla birlikte 20 Ocak'ta Trump koltuğu Biden'a devredecek ve orada bir yeni bir karışıklık yaşanır mı? Bu algı özellikle küresel piyasalarda dolara olan talebin artmasına ve ABD 10 ve 30 yıllık faizlerin artmasına neden oldu. Dolar endeksinde de yukarı yönlü fiyatlama gördük. Bu fiyatlama da aslında hisse senedi piyasalarından kriptolara kadar bütün piyasaya yayılmış durumda. Bu yükselişin kalıcı olacağını düşünüyor musunuz ve bu yükselişin ardındaki yatan tek neden ABD'deki seçim belirsizliği, yeni bir kaos oluşma ihtimali mi sizce?
Dolar tarafında aslında çok yani yeni seneye girerken herkesin ortak beklentisi yeni teşvik paketleri gelecek, para arzı artıyor ve dolayısıyla o ülkenin para birimi değer kaybetmeye devam edecek. Yani ABD doları düşüş trendini sürdürecek beklentisiyle. Bu çok normal bir beklenti çünkü gerçekten bu durmadan para basılması, yeni teşviklerin gündeme gelmesi evet ekonomiyi canlandıracak ama bunun bir de geri dönüşü ne kadar zamanda gerçekleşecek ve gerçekten ABD doları önümüzdeki 10 sene içerisinde küresel para, rezerv para olma özelliğini koruyabilecek mi? İşte 2021 senesinde bu sorunun cevabının arandığı bir yıl olacak diye düşünüyorum. Tabii ki bir senede özellikle şu geçtiğimiz sene, geçirdiğimiz pandemili sene ardından ülke ekonomileri ve para birimleri hakkında yorum yapmak çok net olmayabilir ama piyasa bu konuda en azından ipuçları arayacak. Şu anda yaşanan fiyatlamayı hem ABD doları tarafındaki fiyatlamayı hem de uzun vadeli tahvil faiz oranlarındaki yükselişi bir deneme yanılma olarak, bir algılama süreci olarak nitelendiriyorum ve bu algılama süreci uzunca bir süre devam edebilir. Yani piyasa bir süre kararsız kalabilir. Çünkü bu konuda karar vermek gerçekten çok güç. İlk önce yeni yönetimin, demokratların hem ekonomi tarafında hem para birimi tarafında ve artı sosyal politikalar tarafındaki geçtiğimiz Georgia seçimleri sonrasında kongrede yaşananlar ABD tarafında da ayrışmanın özellikle halk arasında belli bir noktaya ulaştığı ve burada da ABD'nin kritik bir noktada olduğunun ilk işaretiydi. Bu taraftaki ayrışmanın devam ediyor oluşu dolar endeksini aşağı yönde baskılayacaktır. Ama bu genelleme dışında ABD ekonomisi çok hızlı bir toparlanma sürecine girebilir. Biden yönetimi Senato'daki üstünlüğü elde ettikten sonra hızlı bir karar alma süreciyle ekonomik politikalarını devreye sokabilir beklentisiyle dolar endeksinin değer kazandığını gördük. Ama senle de bir süredir konuşuyorduk zaten. Sen de soruyordun. Ben de elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyordum. Bu dolar endeksi aşırı satım bölgesinde, işte euro aşırı alım bölgesinde, yani teknik olarak göstergeler kısa vadede düzeltme gelebilir diyorduk. Ama hep üstü üstüne gelen, ardı ardına gelen ve küresel piyasalarda ve döviz piyasasında risk iştahını artıran haber akışıyla bu düzeltme bir türlü gerçekleşemiyordu. İşte o beklediğimiz düzeltme nihayetinde gerçekleşti. Zaman meselesiydi. O zamanı kestirmek imkansız ama şu anda piyasalar döviz piyasasında dolar endeksi ve karşısındaki para birimleri tarafında bu düzeltmeyi yapıyor. Nereye kadar girecek sorusunun cevabını ararken de iki taraftaki ekonomik gelişmeleri takip etmek gerekiyor. Bu konuda kesin bir karar vermek için çok erken diye düşünüyorum. Hatta bu kararı vermek bir seneye yayılacak diye düşünüyorum. Ama şu anda hani kısa vadede beklentileri konuşmak gerekirse dolar endeksinde 92-92,5 endeks seviyesi üzerine atmadığı sürece bu bir yukarı yönlü düzeltme hareketi olarak değerlendirilebilir. Yani bu da işte euro dolar paritesinde aşağı yukarı spot piyasada 1.20.30, 1.20.40 o seviyelere kadar bir geri çekilme ihtimali var. Ama şu önümüzdeki 1-2 haftada yaşanacaklarla beraber şimdilik bu düzeltme yeter yeter deyip bir yukarı yöne gitme ihtimali de var. Yani piyasaları takip edeceğiz ve yatırımcıların net bir şekilde bir tarafta bir pozisyonda ısrar etmesi şu koşullarda çok da anlamlı görünmüyor.
Evet, aslında biraz da farklı bir durum var. Genelde ülkelerde karışıklık olduğunda o para biriminden kaçılır ama tabii ki dolar rezerv para birimi, en güvenli para birimlerinden biri. Orada da kendi vatandaşı da özellikle başka diğer gelişmekte olan ülkelerden alıp kendi para birimlerine dönüyorlar. Bu da tabii ekonomik anlamda da sosyolojik anlamda da tartışılması gereken bir konu. Şimdi bir tarafta bu gelişmeler var, diğer tarafta da Biden'ın açıklamaları var. Biden geçtiğimiz günlerde yeni paketlerin gelebileceğinden, hatta bu paketlerin trilyonlarca dolar olacağı yönünde açıklamalarda bulunmuştu. Tabii ki bu açıklamalar Piyasada özellikle hisse senedi piyasalarında çok fazla alım yaratmadı. Risk iştahını çok fazla artırmadı. Çünkü zaten biz 2021 yılında da bol likiditenin devam edeceğini zaten hali hazırda fiyatlıyoruz. Ama altında tepkinin biraz daha sert olduğunu gördük. Geçtiğimiz günlerde dolar endeksindeki yükselişle birlikte altın ve gümüşte çok ciddi satışlar yaşadık. Özellikle altında 100 günlük hareketli ortalamanın kırıldığını gördük ve bir önceki dip seviye olan 1820 seviyelerine gözlerimizi çevirmiştik. Gelen bu açıklamalarla birlikte yeniden 1850'lerin test edildiğini ve bugün itibariyle de 1850'lerin kırıldığını görüyoruz. Altında ve aynı şekilde gümüşte kısa ve orta vadede beklentileriniz nedir? Buradaki yükseliş trendi paketlerin gelebileceği beklentisiyle artmaya devam eder mi? ETF raporları bize bu konuda ne söylüyor?
Şu anda altın için yine hani 1950 dolar üzerinde kalıcı olması, evet yükseliyor, bol likidite var, kolay para politikaları devam ediyor, dolar endeksi değer kaybediyor dediğimiz bu süreçte 1950 dolar sınırına kadar bir yükseliş yaşandı ama bu orta vadede yükselişin devam etmesi için bu seviye üzerinde kalınması önemliydi. Bu seviye üzerinde kalınamadı ve seneye bir bank ile başladı diyelim piyasalar, tersi fiyatlamalarla başladı. Öyle olunca da altın yatırımcısı da buradan kaçıp diğer risk iştahının artışıyla beraber hisse senedi piyasaları başta olmak üzere riskli varlıklara doğru bir harekete geçti. Burada ABD ekonomisine ilişkin olumlu beklentilerin payı büyüktü. Çünkü sıkı bir iyi bir ekonomik toparlanma, arkasından gelen enflasyon, arkasından gelen enflasyon dendiği zaman hemen arkasından gelecek bir faiz artırımı beklentisi yok. Ama şu anda özellikle temelde düzeltme sürecinin devam ettiği şu son harekette bir kez daha teyit edildi. Belli seviyelerin altına, senin söylediğin seviye önemli. O seviyenin altına inerse 1775 dolara doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bu görünümü daha da bozacaktır. Şu anda en azından 1850 dolar üzerine yerleşmeye çalışıyor gibi bir hava var. Eğer bunda başarılı olabilirse tekrar 1900 dolar denemesi gelebilir. Ama 1900 dolar üzerinde ve kritik olarak gördüğümüz 1950 dolar üzerinde kalıcılık sağlanmadan altın orta vadeli yükseliş trendine geri döndü diyemeyiz. Şimdi tabii ki şu geçtiğimiz iki senede yaşanan yükselişle altındaki teknik görünüm tarafında sıkı bir düzeltme ihtimali Ağustos ayından beri teknik göstergelere yansımıştı. O sıkı düzeltme süreci devam ediyor. Her ne kadar temel anlamdaki gelişmeler ve veriler Altında yukarı yönlü potansiyelin olduğunu işaret etse de yatırımcının bunu görmesi için biraz zamana ihtiyacı var. Yani altın ve gümüş yatırımcısının biraz toparlamak gerekirse biraz sabırlı olması gerekiyor. Kısa vadedeki beklentilerini biraz ötelemesi gerekiyor. Burada sabır ön plana çıkıyor çünkü biraz bekletecek gibi görünüyor.
Evet, netice itibariyle altında o yükseliş trendi beklentimiz daha kısa vadeden orta ve uzun vadeye yayıldı diyebiliriz.
Evet, 1950 dolar geçilemedikçe öyle olacak gibi görünüyor.
Arzu Hanım, çok teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.
İyi haftalar.